Fethiye Beşkaza Meydanı'nda, birbirinden değerli Türk ve Yunan aşçıların, köşe yazarlarının, gazetecilerin, akademisyenlerin katılımlarıyla 1. Fethiye Gastronomi Kültür ve Dostluk Festivali renkli görüntülerle başladı. Festivalde sirtaki ve dans gösterileri eğlenceli anlara sahne oldu. Gösterilerin ardından şefler yemeklerini hazırlayıp jürilere sundu. Etkinlikte coğrafi işaret alan ürünler standlara kuruldu.
Hepinizi büyük bir sevgiyle selamlıyorum. Fethiye artık benim İstanbul'dan sonra ikinci evim oldu. Hepiniz burada olduğunuz için herkese ayrı ayrı teşekkürler diyorum. Bu festival fikrini bir gün öylesine konuştuktan sonra belediye başkanı fikrimizi büyük bir sevgiyle kucakladı ve eşi Çiğdem Hanım'la beraber uzun bir çalışmadan sonra bu festivali bugün yaptık. Gördüğünüz gibi çok mutluyum ve çok duygulandım. Çünkü çok bir büyük kalabalık burada. Aynı zamanda belediye başkanımız, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız ve bütün bu festivalin oluşması için sponsorluk yapan, otellerini açan, restoranlarını açan tüm dostlara, bütün Fethiye'ye teşekkür ediyorum.